Endonezya'da At Taufiq Ortaokulu'nda öğrenim gören öğrenciler yaşamış olduğumuz deprem felaketine destek olmak için topladıkları yardım paralarını daha önce aynı okulda öğrenim görmüş olan, şimdi ise şehrimizde yükseköğrenim öğrencisi olan Muhammed Nashirul Haq vasıtasıyla Isparta Kızılay Şubesi'ne ulaştırdılar.
Asrın felaketi olarak nitelendirilen ülkemizdeki deprem felaketinden sonra ihtiyaç sahiplerine yardım ulaştırılmak üzere harekete geçen Müslüman bir grup öğrencinin kendi harçlıklarından verdikleri paralar depremzedelere ulaştırılmak üzere şubemize teslim edildi. Bu konu hakkında Muhammad Nashirul Haq, Türkiye'deki yaşanan deprem hepimizin canını acıtmıştır. Vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Kalanlara acil şifalar diliyoruz. Türkiye'deki kardeşlerimiz hiçbir zaman yalnız değildir. Bunu gösterebilmek için ortaokul öğrencilerimizin toplamış oldukları yardımı Isparta Kızılay Şubesi'ne ulaştırmak bizim için onurdur. Türk halkı her zaman dünyadaki bu tür afetlerde yardımseverliğini göstermiştir, dedi.